Videoyu başlattım. Ağır aşık seni. <laughs>
Uy.
Adam on bir level amına koyayım diye. İçeri girerken diyor kapkan traplerine dikkat edin. Kapkan diyor tuzak kurmuş diğer yere. Sonra da yere bakıyor, gördün mü o sahneyi? Yere baktı.
Evet.
Frost'un trapini gördü yerde, sonra devam etti ama sonra diyor bana ne oldu? <laughs> Şey yapıyor. Hayda ne oldu böyle ya? <laughs> Hayır, bizi uyarması efsane değil mi kanka diyor ya.
Başlat başlat.
<laughs> Yerde diyor şey var. Adam <laughs> yere diyor şey koymuştu. Kapkan trap. <laughs> Mustafa, Mustafa Discord gel.
Hadi.
Discord gel. Discord.
Dur kanka.
Moruk arkadaş ekledi lan beni.
Ben çıkıyorum, siz girin.
Niye çıkıyorsun lan?
Ceza vermiş kanka bana yarım saat.
Tam ranked girmeyeceğiz ki, ranked girmeyeceğiz. Gel şeye Discord'a.
Moruk bana arkadaş yolladı, kabul edeyim mi?
Etme etme. Sil onu her yerden engelle. <laughs> Ya da şey yap, kabul et. WhatsApp, WhatsApp her şeyini al onun, telefon numarası, Instagram hepsini her yerden engelle. Hayatta hiçbir şekilde seni karşına çıkamazsın kanka.
Hadi başlat.
Aa, beni de ekledi. <laughs> Lan adam Discord'a geliyor. Bir saniye bekle lan.
Hacım başlat, gelir adam, zor mu?
Kanka adamın bilgisayarı yüklenirken hata veriyor biraz.
Ey Allah.
Allah. Zaten unranked girmiyoruz kanka, hemen başlayacak, sıkıntı yok. Nasıl ceza verdin lan buna?
Seninle oyun oynayınca böyle oluyor.
Quick match girelim o zaman.
Sen yaptığın videoları tekrar izliyor musun?
Hayır. <laughs> Sadece yüklerken böyle bakıyorum. E, genelde küfür olması rahatsız ediyor ama işte yapacak bir şey yok kanka. Gördün yani kaç maç attık, daha video çıkmadı. Bir tane video çıktı sadece.
Evet. Kazanamadık ya.
Kazanamadım ya. Kanka kazanamasak da oyun güzel olsun bari. Oyun güzel olmuyor.
Evet. Sarmadı.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Neyse videodan sonra söylerim ama muhakkak hatırlat bana, tamam mı? Yani sen burada olsaydın altına sıçardın kanka, tamam mı?
Hayır şimdi söyle. Ben
Bak iki tane iki tane ırkçı geldi, tamam mı?
aşırı şey.
İki tane ırkçı geldi. Yani ülkelerini söyleyeyim hangi ülke olduğunu, boş ver.
Niye?
Ee, adamlar başladı, tamam mı?
Ya söylesen ne olur, söyle.
Felaket bir şekilde. Bak biz konuşuyoruz, tamam, Mustafa konuşuyor mesela oyun içinden. Mustafa Discord yoktu. Mustafa Discord'a geleceğim mi artık? Bir dakika. Mustafa Discord'a geleceğim mi artık?
Uy sıçayım bacağına da. Neyse kanka bu ikisi heh geldi. <clears throat> Bu ikisi felaket bir şekilde Mustafa ile bana şey yapıyor, tamam mı? Böyle ırkçı sözlemlerde bulunuyor, söylemlerde. Diyor işte siz Arapsınız falan diyor, tamam mı?
Ne diyorlar?
Böyle bayağı saydırıyor.
Ha,
Dedim ki birincisi biz Arap değiliz. İkincisi dedim hani Arapların hani ne oldu yani Araplar derdin ne gibisinden bir soru sordum. Ama hani şey demedim, Arapları savunmasını savunma yapmadım. Hani sadece sordum Araplar derdin ne yani. Hem bizi Arap'a benzetiyorsun hem bize sövüyorsun dedim. Niye dedim. Ne dedi biliyor musun? Sonra dedi ki işte Ottoman Empire fuck muck. Osmanlı İmparatorluğu'na sövüyor bildiğin.
evet.
Sonra ben dedim ki siz dedim siz dedim rasistsiniz, tamam mı?
Esat artık.
Siz ırkçısınız dedim. Mustafa mikrofonu kapalı. Siz dedim ırkçısınız, tamam mı kanka? Çocuk bir başladı. Zaten kaç böyle Arapları terörist, merörist böyle herkese bir şey söyledi. Mustafa ben ikimiz böyle illet olduk, anladın mı? Böyle bizim imanımızı gevretti şerefsiz. İkisi de. Ya gerçi üç kişiydi. Üçü birden yapıyordu. Ben oyunun başında bir tanesini direkt şey yaptım. Reportladım, tamam mı? Reportlayınca da oyundan atıldı. Direkt saniyesinde. Sonra bunlar diyor işte şey diyor. Böyle bayağı susmuyorlar. Bir de blokluyorum. İkisini de blokladı yani tartışmıyoruz biz. Yani biz sadece dedik ki bizle konuşma. Sen <laughs> sen ırkçısın dedim, tamam mı? Sen rasistsin dedim. Ben ırkçısın dedim. Sonra ne oldu biliyor musun? Karşı takıma yazıyor, diyor ki bunlar diyor Osmanlı İmparatorluğu, bunları diyor banlayın. Bunları şikayet edin diyor. Karşı takıma yazıyor bunu.
Yemin et.
Yemin ederim. Böyle bir şey olamaz. Ben var ya o, onu sakladım hatta video olarak. Buraya ziyarete gelince görürsün kanka. Yani açıp sana özel izleteceğim. Diyeceksin siz nasıl dayandınız çıkmadan. Bir de biz ceza yememek için çıkmıyoruz. Sur vereceğiz, sur veremiyoruz.
Unranked mı?
Unranked. Sur vereceğiz, veremiyoruz. Abi berbattı ya. Mustafa ağlayacaktı ama. Ben ağladım zaten. La Mustafa konuşsana. Ha bu konuşuyor değil mi? Ben onun mikrofonunu susturmuştum. <laughs> Mustafa.
Ay amına koyayım ya. Mi- Mikrofonumuz da susmuş. Amına koyayım. Bir saatten beri ne konuşuyorum oğlum ben amına koyayım.
Hmm. Oyunda hem oyundan konuşuyorduk iki tane Türk var diye.
Ha.
Hani beş kişiyiz nasıl olsa dedim. İkisi, diğer ikisi de Türk. Oyundan konuşuyoruz hep beraber dedim. O yüzden buradan mikrofonunuzu kapattım yankı yapıyor diye.
Ha. Kanki ben girsem mi girmesem mi diye düşünüyorum ya şu an.
Girdim bile işte da.
Yok yok oyuna girsem mi diye düşünüyorum şu anda.
Tam oyundasın ya işte.
Ya yarram amına koyayım. Oyun oynasam mı diye düşünüyorum amına koyayım. Daha girsem mi el diyorum.
Ya bundan sonra mı?
Ha.
Gir kanka, üçe kadar gir.
Bence bir beşe kadar aga.
O değil de Yusuf şey Mustafa hatırladın mı kanka? <laughs> Unutmak mümkün değil ki. Ya Yusuf sana şu kadar söyleyeyim. O gün onlara maruz kalsan gerçek hayatta yani onları görsen, tamam mı? Yüzüne tükürürsün yani kanka. O kadar ağır şeyler söylediler ki. Ağzına sıçarsın.
Biz şu an ne açtık lan?
Ne yap?
Quick match açtık kanka.
Ha tamam kanka.
Abi Lobby Simulator başladı ya.
Clash of Clans oynuyor mu Fatih?
Ha oynuyorum kanka.
Ne soruyor?
Kanka oynamıyorum. Yusuf. <coughs> Yusuf. Yusuf.
Ha,
Sizin araba var mı kanka?
evet.
Kaç tane tekeri var kanka?
Dört tane.
Dört tane mi? Ee, kaç tane şey var kanka?
Ne oldu ki?
Kaç tane bijon var her tekerde?
Hani o işler e, dört tane var hepsinde.
Hepsinde dört tane var. Arabanın rengi ne kanka?
Beyaz.
Tavanında güneş yanı var mı kanka?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Plakasının son iki hanesi ne kanka?
elli üç.
Ne?
elli üç.
elli üç. Peki Rize'ye hiç gittin mi kanka?
<laughs> Hayır.
<laughs> Abi beni delirtiyorsun işte.
Gittim gittim.
Bir milyon tane soru soruyorsun, seni öldüreceğim ama. <laughs>
Ne sordum ki en son ben unuttum.
elli bin tane soru soruyorsun ama. Adamlar burada kanka. Buradalar, buradalar. Kamera da var. Hadi bakayım.
Ben Ranked banın kaç dakika başkanım?
<laughs> Başkanını yiyeyim senin.
Vallahi başkan en son gördüğümde yirmi beş dakikaydı.
Oldu.
Abi biz hemen şey verdik ya, sur verdik.
Üçe bunu oynar geçeriz.
Şimdi sor bakayım niye sur verdin izle. Bir daha sor.
Niye sur verdiniz?
<laughs> Kanka biri on level, biri on bir level. Adam diyor. <laughs> Yusuf sen anlat bu sefer.
Adamlar bacaklarınızı kırdı herhalde ama.
Adam <laughs> diyor ki, adam diyor ki kapkan diyor tuzak koymuş, oradan girmeyin diyor. <laughs> Tamam. Ondan sonra da gitti kendisi, bak kendisi gitti şey yaptı. Bir dakika koyayım şunu. <laughs> Kendisi gitti kanka, yerde şey var. Frost trap var, tamam mı? Ona baktı böyle iki saniye üç saniye. Sonra üstünden geçti. Sonra diyor ki bana ne oldu diyor.
İki. Ha bu nedir ya? Bu nedir arkadaş? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi.
Öldü. Biri de burada. Ben öleceğim şimdi, hazır mısınız?
Alırsın onu. Low H P.
Dua et, dua et.
İnşallah alırsın. Bence. Ne yaptın başkanım?
Kanka güzel güzel aldım adamı. Böyle bir refleks yok da. Mustafa öleceksin, Mustafa öleceksin, Mustafa! Heh tamam. Adam buradan geldi. Ölme. Abi harikasın ya.
Okey.
Ne oldu lan? Nereye gösterdi o? Oğlum harikasın sen ya. Abi PandaWuti şu alemde tek geçerim. Kamp gel, kamp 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 kamp. Abi PandaWuti hatırlıyor musun Yusuf? Bir ara seninle Pro Ligi domine ediyorduk. Etmeye çalışıyorduk. O zamanlar <clears throat> PandaWuti diye bir adam vardı. O işte bu Mustafa. O zaman so o zaman sonunda iki alt lira vardı, şimdi bir alt lira var. İki, iki ay sonra alt lira olmayacak kanka.
Aynen.
<laughs> Ve o zaman o zaman tam anlamıyla bir Wuti olacak.
Aynen. Yes.
Kanka Wuti'yi Muti'den mi çevirdin?
Aynen kanka.
Üf, tahmin etmesi çok zor kanka. O yüzden Sherlock Holmes tuttum kanka.
<laughs> Herkes birbirinin nasıl Mustafa olduğunu bilmiyor amına koyayım. Sıkıntı yok.
Değil mi? Lan ben de elli tane isim denedim, tamam mı, bugün ismi değiştiriyordum. Ne yapayım ne yapayım dedim. Ka Kylo Fatih yaptı, tamam bunu da kabul etmez dedim. Enter'a bastım, kabul etti. <laughs>
Valla ben güzel bir nick arıyorum ya. Güzel bir nick bulursam değiştiririm.
Kanka PandaWuti güzel ya. Ama Yusuf'un ismini acilen değiştirmesi <laughs> lazım ya.
Öyle mi diyorsun? Ya, o, o kesin bir şey zaten ama o
<laughs> Adam imparator ama.
o Allah'ın emri zaten de.
<laughs> Yusuf. İmparatorun oyundan eşiyor. Aşağıda diyor adam.
Good. Nereden bakıyoruz aşağıya? Adam burada zaten.
Fatih.
Ne kanka?
Bir arkadaşım var benim.
Hı hı.
Yayınlara yeni başladı.
Evet.
Şimdi yüz falan izleniyor. Şey oynuyor. P U B G Mobile.
Nerede yüz izleniyor?
P U B G Mobile.
Nerede izleniyor diyor mu? P U B G Mobile diyorsun.
Twitch, Twitch.
Twitch mi? Twitch'te yüz izleniyor. P U B G Mobile yayınladık.
Şey. Evet.
Abi.
Güzel yani.
Ha, böyle hayatım ben.
Değer işte. Bir dinle beni ya.
Evet söyle. Bot mu atmış?
Şey, ben yok. Bence şey yapabiliriz. P U B G Mobile'de iyi izleyici var.
Abi anlamıyorum ki P U B G Mobile.
P U B G'de yani iyi izleyici. Anladın mı?
Anladım kanka, anladım.
Bir de, bir de G T A beş yayınları yaparsak.
Bir de bir de R P yapalım istersen gel.
Niye? Neden G
Dur dur orayı harcama. Orayı harcama Fatih.
Alabiliyor muyum geri?
Yok alamıyorsun. Orayı patlat da.
Ya abi. Adam geldi, adam geldi.
Şurada Castle kapısı var gel.
Ha Yusuf'muş, tamam. Tamam gel, nereye?
Bak şurada Castle kapısı var. Şurayı aç.
Lan oğlum bende şey de var lan manyak.
Breach charge mı var?
Bunu biz mi koyduk lan? Bunu biz mi koyduk?
patlatayım? Ben patlatırım.
Aha evet evet.
Çekilin, çekil.
Lan dur dur. Korkuttun beni amına.
Zor.
Patlattım.
<coughs>
Ulan ulan Yusuf.
Tam biz. Abi öldü adam.
Ana!
Patlatıyorum ya.
Allah belanı attım flash'a bak ya.
Abi şu an tek hedefim şuradan geçmek ya. Anasını satayım şuradan geçmek.
Oğlum yukarıdan neler gelmiş lan.
Adamı görseydim bari ben. Ben seni bari görseydim Castle.
Neredeler?
Kanka sen Twitch mi P U B G mi P U B G dedin de yüz izlenmesi çok zor yani. Kara, kamera açıyor mu?
Kardeş. Evet.
Kanka çok zor ya. Çünkü Twitch o kadar geniş ki kanka. O kadar çok yayıncı var ki. Ve hepsi aynı şeyi yapıyor. Hani beni biliyorsun da ben de yapıyordum.
Abi e, kesinlikle izleniyor yani.
Neyse. Yayın şeyden videodan sonra bakarız. Ben de.
Şey ama şey e, M M O R P G oyunda kitlesi var onun.
Ne ama? O zaman izlenir. Desene öyle lan.
Ama oradan gelen varsa on kişi on beş kişi vardı.
Kanka sanmıyorum. Bence fazlası vardır. Çünkü Twitch'te P U B G Mobile Lite falan fazla izlenmiyor. Ama P U B G'nin kendisini izleyecek olan adam varsa o da gidip Mitrain'den izliyor. Çünkü niye adam kaç tane turnuvaya katılıyor. Gerçi şu an şey oynuyor, ayrı konu da.
Adam oynuyor yani adam.
P U B G Mobile'de Türkçe Türkçe kanallar az olduğu için.
Aynen. Mobilde Türkçe kanalları mı az?
Evet.
Şu an ülkedeki koronavirüs vakası kadar kanal var, emin ol. Kanka. Bak sana bu kadar söylüyorum.
Tamam da dört kişi yapıyor ya.
Türkiye'de öyle böyle değil. Rainbow'da üç tane mine kanal var. Onlar da açmıyor yani. Aydan aya açıyorlar yayın. Ha sen hatırlıyorsun lan. Kimse yoktu. Biz Rainbow yayını yaptığımızda bir kişi yoktu.
Rainbow pek izlenmiyor.
Ya bizi izliyorlardı ama.
Evet.
Ya bizi izleyen de kaç kişiydi? yirmi beş otuz. En fazla otuz geliyordu.
Bir kere sanki kırk olmuş.
Bir kere bir gün gördük kan kırk beş elli civarını gördük de o da bir kereydi yani. Lokasyon açayım mı buraya? Çek. Dak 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 no dak dak no no. Abi siz ikinizde sıkıntı mı var? Sizde sıkıntı mı var? Dak. Ya bunlar var ya, ikisinde de problem var ya. Ya bir kendimi keseceğim şimdi ya. Ben gidiyorum. O şimdi bombayı bulacak ya. Drone, drone, drone içeri yolladı bir tanesi.
Dark closet. Dark dark. Or window closet.
Adam şuradan çıkacak, çıkamıyor. Babam arıyor.
Burada.
Gitme Fatih gitme.
Gitme gitme, buradayım. Madem bir canı varmış lan adamın.
Kimdi o?
Ee, Sledge. Bir canı varmış. Gördün mü? <clears throat> Bir dakika lan. Abi bir an korktum.
Fatih.
He kanka.
Kestane şekeri getireyim mi gelirken?
Getir kanka bir tane. Yalarız. <laughs> Ee, please drop uh, Caveira.
Ey Allah.
Please cow cow. Thanks. I love you. Ya Mustafa ağzına sıçayım senin ya. Abi video yazacağım. Dakika yirmi birden dakika yirmi bir ona kadar izlemeyin. <laughs> Ya da keserim lan, sıkıntı yok. Nasıl olsa videodayız tabii manyak.
Oğlum videoda mıyız ki biz? Ne bileyim oğlum ben quick match'i videoyu almazsın dedim ama.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Ne alacaksın kanka, yapacak bir şey yok çünkü <laughs> sen ban yedin. <laughs>
Bizim adamın pingine baksana.
Oha mükemmel. O adam o adam <laughs> Allah, Allah'tan kamerayı saldı he. Allah'tan.
L C S oynayalım mı?
Ne?
D L C S.
C S tövbeli Mustafa ya.
Ha.
Ben de tövbeliyim kanka.
Ben var ya beni yemin ediyorum. Yedi sülalemi sikseler gene girmem oyuna amına.
<laughs>
Vallahi girmem.
Kanka tövbe de lan tövbe. Gireceksin.
Vallahi girmem.
Gireceksin gireceksin.
Kümen neydi ki?
İkimiz de lemdik kanka.
Ne?
Lem lem.
Ben bir cahilim söyle.
<laughs> Sen cahil misin? <laughs> Öyle bir tepki yok ama. Kanka şey yok mu, kapatalım.
Ne?
Şey yok mu, hiç yok mu hiç? Neyse ben burayı kapattım.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Hiç ne?
Hiç ne? <laughs> Sen cahilsin, bilmiyorsun hiç. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ha, sen misin kanka, pardon.
Ben gümüşüm C S'de o yüzden bilmiyorum.
Gümüş müsün?
Evet.
Sen C S'yi çok oynamıyor muydun lan?
Ee, iki yüz saatim falan var.
Kanka. Lem böyle ipne gibi, push gibi bir şey kanka.
<laughs>
<laughs> Allah.
Spam kill açıyorum.
Don't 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 echo don't echo don't.
Eko yapma diyor kanka. Eko'yu sen yaptın şimdi. Bu ses ne lan?
Ben.
Oğlum alttaki sen değilsin ki.
Güvenim.
Montaigne'da Blitz var ya oyunda.
İntergasyona hazır olun. İntergasyon.
Oha. Hepsi gözüktü.
Adamdan şey istiyorsun kanka. Yerlerini söyle diyorsun diğerlerinin. O tamam abi diyor. İçeri girdi şuradan birisi galiba. Gel gel benim yanıma gel. Şuradan birisi içeri girecek galiba şu an.
Nerede?
Kanka şu bak bir şey görüyor musun?
Fuse öldü.
Z attığım yere. Şunun arkasından.
Bir şey olabilir mi ya?
Orada yer yokmuş zaten giriş.
Adamları bir daha göstersene de.
Oğlum bu Eko ne yapıyor lan?
Ya, Eko'nun
Eko! Allah'ın yok mu senin Allah'ın? Senin Allah'ın yoktur kardeş. Abi Eko zarar ziyan ya, Kur'an çarpsın ya. Biz <clears throat> oyun bitti mi şimdi? <clears throat>
Evet.
üçte bitiyor kanka bu.
Harikasın abi.
Kavera tankçı kanka, siyah bereli.
Aynen.
Manyak bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her like bir eee, eldiven ve maske.
<laughs>
<laughs> Yusuf, Yusuf hayret gülmedin. Kahkaha atmadın. Bu arada
Alfabe geldi mi göremiyorum ki sen sürekli böyle yap.
kanka menüde görürsün işte da.
Gelmedi yeter ya.
Bakayım. Sana geldi mıstık.
Hadi gir gir gir. Sen çok yavaş bir oyuncusun. Gir artık.
Laflara bak.
Ne?
Şimdi siktim belanı, bekle.